Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. iki bin on yedi yılında nikah masasında oturan, iki bin on dokuzda oğulları Karan'ı kucağına alan Fahriye Evcen ile Burak Özçivit on sekiz Ocak'ta ikinci kez anne baba olma mutluluğu yaşamıştır. Bodrum'da lüks teknede görüntülenen ünlü oyuncular oğullarıyla tatilin tadını doyasıya çıkardı. Burak Özçivit ile kendisi gibi oyuncu olan eşi Fahriye Evcen çocuklarıyla birlikte tekne tatiline çıktı. Özçivit ailesi önce gün Bodrum'da demirledikleri lüks teknede görüntülendi.